Bir kar yağar ince ince.
İzcilerin hali nice.
İzcilerin hali nice.
Bir yürüyüş var bak bu gece.
Bir yürüyüş var bak bu gece.
Vur vur aslan izci.
Vur vur aslan izci.
Vur vur yaman izci.
Vur vur yaman izci.
Vur vur yıldız izci.
Vur vur yıldız izci.
Tamam.
Onu yürürken nasıl çıkartacağım arkadaşlar?
Onu ben öğretirim sana şimdi. Evet haydi. Sağdan.
Ben düzgün giriyorum.
Aynen.
Öcü var orada. Mandıra filozofu.
Film izleyeceğiz. Hava çok güzel.
Sallanan
Ya bir şey olmaz, düşmez.
Hem de bir şey, biz Kapadokya'da sallanan köprüye bindik.
Öyle bir şey mi var?
Evet, Burak. Şöyle geliyor. Burak. Babacım köşeye yaklaşma dediler.
İzciliği seviyorsan şöyle yap. İzciliği seviyorsan, izci olmak istiyorsan, izciliği seviyorsan şöyle yap. İzciliği seviyorsan dizine vur. İzciliği seviyorsan dizine vur. İzciliği seviyorsan, izci olmak istiyorsan, izciliği seviyorsan dizine vur. İzciliği seviyorsan ayağını vur. İzciliği seviyorsan ayağını vur. İzciliği seviyorsan, izci olmak istiyorsan, izciliği seviyorsan ayağını vur. İzciliği seviyorsan oley de. Oley! İzciliği seviyorsan oley de. Oley! İzciliği seviyorsan, izci olmak istiyorsan, izciliği seviyorsan oley de. Oley! En, en... Oley! İzciliği seviyorsan hepsini yap. Oley! İzciliği seviyorsan, izci olmak istiyorsan, izciliği seviyorsan hepsini yap. Oley! Haydi kurt! Haydi kurt! Haydi kurt! Yön değiştir, kurt yön değiştir, kurt, kurt yön değiştir, kurt!
Evet. Tamam gel gel gel. Hazır mıyız? Çocuklar bak. Böyle gidecekmiş gibi yap, yön değiştirebilirsin. Sen nasıl kurtsun ya? Onu şaşır. Hazır mıyız? Sen engelsin. Sen bunu kaptırmayacaksın. Hazır mıyız? Başla. Haydi kurt.
Bu ne hocam, bu nasıl?
Evet. Evet, evet, aferin. Saldırsana açıktan, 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 açıktan. Kızım açıktan geçsene, açıktan geçsene ya. Haydi. Haydi kurt, saldır. Haydi Ayşenaz, başla. Aferin. Aferin Ayşenaz'a. Aferin. Tat, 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 tat. Aferin Ayşenaz. Aferin. Gel, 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 gel.
Eğlendim.
Çok eğlendim. Ben çok eğlendim. Yaprak kapmaca onu.
Buraya, gel Buraya geldim.
Evet.
Ondan sonra geldim. Geldim. Oyun oynadık. Sonra yine oynadık.
Evet, teşekkür ederiz. Evet, Kaya.
Şey, ben eğlendim. E- evde o- oturmaktan canım sıkılmıştı. Doğa yürüyüşü bana iyi geldi. Açık hava da iyi geldi. Oyunlar oynadık. Bilmediğim oyunları öğrendim.
Evet.
Çok eğlenceliydi.
Çok güzel, evet. En sona bakayım neydi?
Ben yok.
Evet.
Şaka.
Çakallardan birisi.
Ben kalktım.
Tamam.
Ben
Tamam oğlum, siz de sen de söyle, sen de söyle.
eğlendim, güzeldi.
Ben de kalktım.
Evet.
Eğlendim eğlendim de.
En çok yaprak oyununu beğendim.
İşte
Evet. Haydi dinliyor musun? Ay?
Evde otur, evde olsaydım sıkılacaktım.
Çok güzel. Evet, teşekkür ederim.
Ben, ben sinemaya
Evet, saat dinliyoruz. Arkadaşımızı dinliyoruz yalnız bakın.
on dokuz Mayıs'ta normalde buraya gelecektik. Yağmur yağdığı için gelemedik. Ee, şey, burada çok eğlendik.
Evet.
Çadır kurmayı öğrendik. Ateş yaktık. Doğa yürüyüşüne gittik. Bir sürü oyunlar oynadık. Çok güzel.
Aferin. Alkışlıyoruz arkadaşımızı. Evet. Başka görüşünü belirtmek isteyen? Evet yavrum.
Ee, ben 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 istemiyorum.
İstemedin mi?
Sarp gösterdi onu.
Çocuklar bakın. Bunun amacı neydi? Bizim bununla ilgili e, her hafta sonu yapacağımız etkinlikler farklı. Biz e,
Denize gidecek miyiz?
bununla ilgili programlar hazırlıyoruz. Hafta sonu ne gibi etkinlikler yapacağız? Yalnız ben sizden şunu istiyorum. Birbirimizi bu etkinliklerde üzmeyeceğiz, kırmayacağız. Oyunu özellikle kurallarına göre oynayacağız. Ben şimdi birinci gelmiş, ikinci gelmiş demiyorum kimseye.
Onun için diyoruz ki oyunları oynarken hep güzel bir şekilde oynayalım. Birbirimizi incitmeyelim. Kazaya düşebiliriz. Ben de düşebilirim. Bunlar şey değil, sorun değil. Ama buradaki arkadaşlarımızla bir dostane içinde bakın biz buraya geldik. Ve anneleriniz, babalarınız özellikle benden çok rica etti. Ben bu işi çok önceleri bıraktım. Sizin babalarınızla bu işi ben yıllarca yaptım. Onlar benden rica ettiler. Ee, dediler ki sizler benim torunlarım oluyorsunuz şu anda. Ee, Gülsüm Lider de hep beraber e, bu etkinlikleri yaptık. Ben sizler için e, buraya geldim. Onun için e, bildiklerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Öğrendiklerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Eğer sizler bu işi severseniz ben de her zaman sizinle beraber gelirim. Az önce liderlerle toplantı yaptık. Ne alalım dediler izleyicilerimiz için. Dedi ki herkesin kampa geldiğimiz birer tane penyesi olsun. Mesela diyelim benim üzerime örnek olarak söylüyorum. Tek tip penyemiz olsun. Sonra e, fular diktirelim. Sonra liderler çadır alalım. Kamp böyle etkinliğe geldiğimiz zaman herkes kendi çadırını kursun. Malzemeleri çadırın içine alsın diye düşünüyoruz. Bunlar kimin için? Bu yaptıklarımız kimin için? Annelerinizin, babalarınızın, sizler için. Bak Sarp az önce ne dedi? Çoğu arkadaşlarınızın çok güzel bir konuya değindi. Biz dedi, bugün dedi evde oturacaktık. Günümüz ziyan olacaktı. Ya internet başında olacaktık. Hiç kimsenin bakın telefonla hiçbir bağlantısı yok. Ne kadar güzel. Doyasıya eğleniyorsunuz. Tabii ki yorulacaksınız. Ama insan temiz havada bize bu imkanı sunan Sinan Lider olsun, Cilal Lider'e de teşekkür ederim huzurlarınızda. Bakın onlar da bugününü size ayırdılar. Çocuklarının istiyorlar ki güzel bir şekilde ortamda eğlenmelerini istiyorlar. Bunlar daha başlangıç. Ben size ondan sonra daha güzel faaliyetler, etkinlikler yapacağız. Belki burada gece kalınmalı çadırlarda, kamplarda da kalacaksınız.
<clears throat> Yani böyle birbirimizle daha yeni gelirsek daha güzel kaynaşacağız. Daha güzel vakit geçireceğiz. Ben onları anlayacağım. Onlar onların ben babaanneleri, anneanneleriyim. Onlar bana bir şeyler söyleyecek. Ben onlara bir şeyler söyleyeceğim. Bir şeyler dediğim yani günün şeyine göre. Yani ortamına göre. Ondan sonra böyle bir güzel etkinlik yapacağız inşallah.
Ne kadar değil mi? Bu bir daha gelirse öyle.
Tamam, en öne geldiği zaman oyun bitmiş oluyor. Hazır mıyız? Başla.
Ya. Koş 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 koş. Al al al. Gel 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 gel. Gel. Al alın. Al. Hadi koş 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 koş. Al. Al. Beri koş. Al. Al. Koş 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 koş. Al. Al. Al.
Koş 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 koş. Lan hadi. Koş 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 koş. Al. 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 Al.